Hadi ama bana güvenmelisin. Çok korkuyorum. Kızlar acil her yeri toplayın. Kuzenleriniz geliyor. Çabuk çabuk minişleri hemen toplayın. Acaba Açelya ile Simli mi geliyor? Olabilir. Çok güzel oynarız. Hadi toplayalım. Tamam. Sadece beklemek kaldı. O sırada oturalım. Geldiler galiba. Hoş geldiniz. Anne biz televizyona izlemek istiyoruz. Evet anne. İşte çocuklar <laughs> izleyebilirler mi? Tabii ki de sorman ayıp. Ne? Hani Açelya ile Simli gelecekti? Ben öyle bir şey demedim ki. Sadece kuzenlerimiz gelecek dedim. Ama anne Yosun'la Portakal
çok fazla hiperaktif.
Aa öyle olur mu çocuklar? Siz de 4 yaşındayken siz de böyleydiniz. Hadi izleyelim. Ben açayım televizyonu. Bu dursun teyze. Tamam. Hadi biz mutfağa geçelim. Dünyanın en sıkıcı çizgi filmi. Hiç de bile dünyanın en sıkıcı çizgi filmi şu Barbie giydirmeci gibi şey işte Barbie çizgi filmi. O ne be? Tövbe tövbe.
Yok canım daha neler.
Barbie çizgi filmine kötü dersin ha? Sen ter kokuyorsun. Doğrudur. 2 haftadır banyo yapmıyorum. Uy. Size meydan okuyoruz. Evet. Bize meydan mı okuyorsunuz? Yüzgeçlerini o antika masadan çek. Çekmezsem ne olur?
Seni koltuğa deperiz.
Sen hangi cüret o antika masaya yüzgeçlerini değdirirsin ha? Çocuklar bu ses de ne? O başlattı. Yeah. Çocuklar kimin başlattığı önemli değil. Kavga etmeyin. Kanka bizim hemen bir plan kurmamız gerek. Evet kanka. Tamam. Bizim de plan kurmamız gerek.
Vallahi harika olur. Dırırı. Plan bulamamak ne kadar da kötü bir şey. Bulamadık ya plan. Aa, antika masa düştü. Antika masa mı düştü, sizin geberteceğim. Neyse tamam, biz savaşa son verdik. Gerçekten mi? Evet, son verdik. Kuzen sözü. Bu nedenle size dondurma getireceğiz. Hemen ben getiriyorum. Ben de geleceğim. Koskocaman 3 top vanilyalı dondurma. Tamam, koku normal. O zaman gerçekten savaşa söz verdiniz. Ama son verdiniz. Evet. Neyse, biz yiyelim. <coughs> Bu ne be? Aa, içinden sarı bir şey çıkıyor. Bize yumurta mı yedirdiler? Sen de kabuklu. Yok canım, nereden çıkardınız? Çak. Neyse. Güzel plandı kardeş. Aynen kardeş. <laughs> Bedeli çok ağır olacak. Aynen, bedeli çok çok ağır olacak. Allah Allah, en fazla ne yapabilirsiniz? Belki böreğinize zehir katabiliriz. Bizim evde zehir yok. Belki de turşu. Annem turşulardan nefret eder. Bu nedenle evimizde hiç turşu lafı bile geçmez. Belki de mısır nişastası koyarız.
Biz mısır nişastasına bayılırız.
Biz mısır nişastasına bayılırız. Kısacası bize hiçbir şey yapamazsınız nokta. Bu dırırı geçerli değil, tamam mı? Değil değil. Bunu hiç saymayın. Ne yapacağız biz size? Kısacası hiçbir şey. Neyse bakın, bu küsle artık son verelim, tamam mı kardeşim? Tamam. Yani böyle çok kötü, ne bileyim. Biz kuzeniz yani. Aynen. Söz mü bu sefer gerçekten? Kız sözü.
Kız sözü.
İyi bakalım, öyle olsun. Umarım bir şey yapmazsınız. Şimdi saklambaç oynayalım. İlk önce siz erkeksiniz ya. Siz sayın. Yani. İyi o halde. İyi, tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4. Saklanacak bir yer biliyor musun? Evet. Ben buraya saklanacağım, sen de oraya. Kapağımı kapatır mısın? Tamam.
18, 19, 20, 21, 22,
29, 30. Önümüz, arkamız, sağımız, solumuz ebe. Saklanmayın ebe. Neredesiniz, bulacağız sizi. Bittik, tükendik. Ama hala bulamadık. Nereye saklanmış olabilirler ki? Eğer çıkarsak pes edecek misiniz? Pes ederiz. Tam o halde. Her yere baktık, bir oraya bakmadık ya. Hadi çocuklar, gidiyoruz. İnşallah görüşmeyiz. Ne oldu ki? Uzun hikaye teyzeciğim, sonra anlatırız.